Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda E G kasa e, Honda Civic çekiyor olacağız. Sertaç arkadaşımızın aracı. Araca neler yapmış buyurun bakalım, hep birlikte inceleyelim. Evet. Kardeşim hoş geldin. Doğuş'u bir önceki videolarımızdan tanıyorsunuz zaten. Honda'nın aşığı, Honda İzmir'den, Honda İzmir aile grubundan. Ee, sağ olsun bu video içinde bize vesile oldu kendisi. Hoş geldiniz beyler, evet.
Bu Zaten sonra
Nasılsınız, iyisiniz? İyiyiz, çok güzeliz, on numarayız. Ee, seni bir tanıyalım, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun?
İsmim Serkan. Tekstil fabrikası çalışıyorum.
Evet.
Eksterne söyledi. Arabayı yaklaşık sene önce, bu yıl sonunda aldım, Ocak ayında. Ee, aldım ilk perişan bir haldeydi. Boyası falan filan.
Var mı eski resimleri arkadaşlara da gösterelim?
Var.
Tamam, eski resimlerden arkadaşlara buraya ekleyelim. Bakalım nasılmış araba daha önce.
Ee, Eski hali boyası çok kötüydü. Rengarenkti. Arka tarafı bordo, sol tarafı şeydi. Çok aynen.
Evet, kırmızı da olabilecek alan hastalıklar. Ne yazık ki bir de İzmir'de de olunca güneş yanığı malum.
Ondan sonra evet. Evet.
Yapacak bir şey yok.
Ondan sonra arabayı ben oradan aldım. Onun özelliğinin olduğu için yani çok nem, toprak vardı arabada.
Tamam.
Alt kısımda özellikle. Ben de e, şey, aldığımdan beri önce boyasını temizlik yaptım. Yaptım. Şimdi altı ay boyada kaldı.
altı ay sürdü mü?
altı ay sonra.
Kasasıyla ilgili değişen oldu mu? Yani
Valla kaçma gibi bir işlem yok.
oo, çok güzel. O zaman şey, sadece temizlik amaçlı bir boya olmuş yani.
Evet, temizlik amaçlı boya oldu. Ondan sonra o eski araba alt takım aldım komple. Eski alt takım bunun gibi
Bu arada bu kasalar kaç modelden başlıyor?
doksan iki doksan beş.
Yani birazcık ara, ara gibi.
Evet. Bu E F kasanın üstü. E F doksan bir son vuruyor. O bir E G kasa çıkıyor.
Onda o, zaten sonra panjur gene geliyor. Panjur değişiyor belki.
Evet. Bundan sonra I S oluyor.
Bu ama şey e, o Japon ruhu bunlarda var.
Evet.
Yani o e, ben hoşlanmıyorum, bilmiyorum tabii ki ama o böyle şey panjursuz oluşunu insanlar çok seviyorlar. Muhtemelen sen de oraya ayarladık yani.
Aynen. Çünkü hani E G kasa dediğimiz zaman tüm dünyadan araba yurt dışında olsun, ne bileyim diğer şey olsun, çok seviyorum yani.
Tamam. Tamam, bu işin şeyi yok. Hani e, limiti yok.
Aynen. Bir de hani bu arabalar çok hani ev herkes uzak tutuyor ya. O yüzden çok bunlar E G kasa, E G kasa olsun. Ama şöyle E G kasa olduğu için herkes bakışı çok seviyor arabalar.
Bundan önceki aracın neydi? Neye biniyordun?
Opel Vectra'lar. iki sıfır.
Vectra.
Vites <laughs> Tam problem mi?
Aynen. Bu araba çok, evet çok B kasa, B kasa, B kasa, B kasa, B kasa hani sekiz ay bindi.
B kasada de <laughs> bütün denklemler oluştu artık. Başlı başına. Orada
Hep sekiz aydan beri sanayide çıkamadım.
Ya şöyle, e, o zaman diyoruz ki Vectra'da problem yaşadık. Aslında şeydir, e, Opel grubu normalde çok sorunlu araçlar değildir.
Evet, bayağı bir.
Opel gruplarının kroniklerini bilmek lazım. Opel aracı olanın ustası olması lazım. Yani bir arabaya biniyorsan ustan olacak.
Evet.
Bu sadece Opel grubu için değil. Sen B M W'ye biniyorsan B M W ustan olacak. Yani e, işi bilmeyen insanlar ellediğinde araba sorunlu ve kronik hale alıyor.
Yani sekiz ay bindi.
Öncesi çok kurcalanmış mıydı?
Motor olarak kurcalamışım ama kasa olarak çok güzeldi. Ama işte araba sekiz ay bindiğim için araba satamadım. Ama ben onu satmak zorunda, yani sattım. Ondan sonra işte bu arabayı ben gördüğümde ben dedim ki e, beğendim, hoşuma gitti. Kası çok diriydi. Ben direkt ben aldım bu arabayı.
O zaman aşağı yukarı iki yıldır.
İki yıldır bende.
Anladım. Ee, otomatik bildiğim kadarıyla araba.
Evet, otomatik.
Bunlarda paket olarak ne geçiyor? Ee,
Bu E G'de e, paket paket değişiyor. Bu ufak X kasa diye geçiyor.
X.
bir beş on altı olarak geçiyor.
bir beş X. Ha. O zaman bu dolusu mu?
Evet, bir de bunların en dolu oluyor bu.
Anladım.
Klima, sunroof, hepsi aktif.
Sunroof geliyor, klima geliyor. Çünkü Japonlar pek klimayı pek sevmiyorlar.
Hepsi aktif.
Yani bu kasalarda
Evet, evet. Bir de bu arabanın I S, S I versiyonu var. yüz otuz altılık. Ve herkes bunu S I zannediyor ama S I değil. <laughs> S I'leri çok farklı.
ben
Bir de kapılar yani
Honda gruplarından var mı soran arabayı sayma diye?
Abi bu araba etiket. Bu arabayı herkes soruyor.
<laughs>
Abi kalkalım mı diyen var. Abi videosunu çekelim diyen var. Bu araba çok sevilen bir araba yani. Gaziantep'te bayağı namlı.
Sercan'la öyle zaten hani Allah var şimdi çok mütevazi, çok sağ olsun şey bir arkadaşımız. İyi bir arkadaşımız. Çok ezgin, çok değerli. Peki aldın arabayı boyattırdın. Bu <laughs> P otuz yediler nereden geldi aklına?
yani evet.
Yani Japonluğu illa böyle içinde hissetsin <laughs> diye bir jant olmuş.
Evet.
Gerçekten bu arabaların şeyleri ee, böyle fabrika opsiyonu olması gereken jantlarmış bence.
Yani evet. Çünkü hani dediğim gibi ben herkes bu arabayı alınca ne bileyim B B S takıyor, ne bileyim hani e, spor jant takıyor on beş. Hani ben hani Japon'u ben T otuz yedi takmak istedim. Hoşuma gitti daha güzel.
Evet evet yok. Maşallah çok gelişmiş.
Yani jantlarımı da bile sıfır aldım.
Zaten var.
Yani onlar da jantlar artık sıfır. Hatta iki ay önce de lastiklerim daha bile sıfır. Üstünde daha önce yüz kırk beş yanak var. beş yanak vardı.
Parça problemi yaşıyor musun peki? Yani sonuçta Yaşı olan araçlar, yani e, parçalarda sorun var mı? Parça tedariğinde.
Ya ben hiç bu zaman yaşamadım. Hepsini sıfır parça olarak değiştiriyor.
Ha, var yani sıfır parçaları.
Var.
İyi, çok güzel.
Aynen.
Bunun en sevdiğim yanı bu şey, bagaj yukarıya doğru, bagaj camı yukarıya doğru açılıyor. Alt taraf böyle aşağıya doğru.
Evet.
Çok değişik böyle,
Zaten araba hani böyle çok dikkat çekiyor.
evet, çok değişik böyle dikkat çekici bir şey olmuş.
Evet. Hani biraz konfor var yani arabada. Hiç aktarlı değil. O yüzden öyle oldu.
Tabii iç alanda şey e, yani konsol böyle düz duvar gibi durmuyor önünde. Gerçekten sana hitap eden bir şey var böyle arabanın içine oturduğunuzda. E, o vitesin mesela otomatik e, böyle çok rahat sen, sen diyor otur ben diyor halledeceğim gerisini hissiyatını veriyor araba sana.
Evet. Yani şu anda hani e, normalde şöyle söyleyeyim, E G'lerin hepsinde e, klima aktif değildir.
Ha, genelde
Ondan sonra ne bileyim sunroof aktif değildir. Ha bunların bir tek çözüm sorunu sunroof tırnakları kırıldığı zaman elle değiştirip oluyorsun.
ha, böyle şeyler evet.
Ben onu da elle değiştirdim. Yurt dışından getirdim.
Onlar zaten yani bunlar bakım işi aslında. Sunroof'un bakımıyla alakalı olan şeyler. O bademler, tırnaklar, e, fitiller bunlar tabii ki yani kul yapısı ve zamanla bozulabilecek parçalar.
Yani bir de zamanında hani arabanın model yılı belgesi bile e, orada eksi olur.
Yani plastik, tabii plastik parçalar olduğunda evet şeyler
Yani ve yani ben onları da yurt dışından getirdim. Yani bu arabada yani ön tampona kadar her şeyi ben sıfır değiştirdim. Farlar da aynı yaptım değiştim. Geçen ay, geçen sene neyse arkası bu sıfır değiştirdi. bin beş yüz lira verdim.
parçalarının bulun, bulunabiliyor olması güzel bir şeymiş yani.
Evet. On,
Yani normalde bu model e, işte Alman grubu araç toplayacağım dediğinde birazcık sıkıntıya düşüyor insan.
Evet. Evet. Özellikle B M W grubu, E otuz grubu olsun.
Ya ben B M W, Mercedes grubu da öyle.
Onlar biraz zor.
Mercedes'te de yani iki yüz seksen S E vardı dedemde, aile aracımızda. Yani o araca bile parça bulmakta güçlük çekiyordu.
W, W yüz on altı kasa mıydı?
<laughs> yüz on altı kasaydı ama bizimki ise o şey çift tampon oluşuyor o arabaların başka.
Ha, bizde de var yüz on altı kasa. Aynı kasa. Evet. O aynı kasa bize de vardı. O araba çok konforlu ama ben dedim ki parça sıkıntısı olurdu.
Evet. Parça sıkıntısı oluyor. Onlarda da mesela T motor dedikleri e, motor var.
Evet. Evet.
Ama kesinlikle ölümsüz.
Evet.
Yani Mercedes'in hakkını verildiği Mercedes'lerden.
Ama aynen. Evet.
Yani e, işte kimseyle ortak çalışmadığı dönemlerden diyeyim. Kötülemek gibi olmasın. <laughs> Bazı Mercedes'in de seçtiği şeyler var. Mercedes de çünkü haklı olarak firma satış politikası olarak her kesime hitap etmesi gerekiyor. Yani e, bütçesi uygun olan insana da araç çıkartıyorlar sonuçta. Otobüs de çıkartıyorlar, kamyon da çıkartıyorlar, tırları da var. Hani e, Seçenek skalaları çok geniş.
Evet.
Hitap ettikleri kısım çok geniş.
Evet.
O sebeple yapacak bir şey yok diyeyim.
Mesela işte ben bu arabayı toplarken böyle babamla çok destekledim ben arabamı. Hatta o araba benden daha çok bağlı oldu. Ve arabayı satayım diyor, satma diyor. Ondan sonra işte emek vermek, emek vermem olayı olsun, ne bileyim, e, almam olsun, hepsine emek verdiğim için diye bu arabayı bağlaştırdım. Hani bir nevi çocuk gibi oldu ya. Hani herkes al.
Oy ama maşallah yok, belli zaten arabada olan emek belli. Ee, zaten hani seçilen araçlar hani bu yaşlarda seçilebilen araç olması tabii ki emek olduğunun göstergesi.
Evet.
Yani herkes de böyle olmuyor. Her araçlar öyle olmuyor.
Çünkü hani baba mesleği olunca, daha olunca hani ufaklıktan geldi, şey oldu yani. Yani ben de bu arabadan elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Yani mesela bir yere gittiğim zaman, ne bileyim bir yere oturduğum zaman, arkadaş çevrem olsun, başka bir çekmiyorsun, arabada olunca yeterli var.
Tabii kesinlikle.
Yani hoşuma gidiyor.
Ee, me- mekanik aksam olarak ne yaptık? Arabada neyimiz var şu an? Motor stok sanırım.
Motosiklet, ben keyifli olarak sadece E D M borçlarını taktım mavi olarak.
Motor stok.
Gösterişin üstünde.
Buraya ekleriz arkadaşlar motor içi görselleri. Ee, temiz duruyor. Gerçekten o şeyleri, o hortumların geçişleri, işte o kabloların dağınık olmaması ki bu modellerde, hani bu modellerde derken işte doksanlı modelli olan tüm araçlarda yaşanılan şeylerden.
Ondan sonra yani ya, alt takıma gittiğim zaman dört operatör sıfır aldım. Ee, alt salıncakları aldım. Ondan sonra hepsini sıfır değiştirdim. Arka da dahil.
Ee, önlerde koyulu var sanırım. Kime yaptık koyuları?
Evet, doğru. Apex.
Apex.
Evet. Herkes şikayetçi diyor ama arabada şöyle bir ben ne yapmadım ben araba güzel sekiyor, güzel konfor tutuyor.
Ama yok canım, yani bir tek yüksek gidiyorsun. <laughs> Yani bunu bir tek yüksek, bir tek yüksek gidiyorsun.
Aynen. Bir tık ama işte bana bu e, hatta ben bunu bu Muğla'ya da gittim. O çok konforlu. Hatta arabayı virajını denedim ben. Arabanın bayağı bir böyle bir e, virajı bayağı bir tutundu.
Evet.
Bayağı bir büyüdü.
Yani hatchback araçlarda zaten e, genellikle olabilecek kayma kafadan kayma olur.
Evet.
Kafadan kaymıyorsa
Ben hiç öyle bir şey yaşamadım yani.
tamam, güzel o zaman. Yani şeyle alakalı birazcık da tabii ki baz, e, aracın alt takımının bakımlı olması ve şey e, alçaklıkta bu konuda en büyük etki.
Bir tane ben sana bir şey söyleyeyim.
Bu arada alçaklık arabalara yakışır arkadaşlar.
Evet, evet. <laughs> Ben, ben kıl bir insanım. Bir ses geldiği zaman onun eşi.
Geçen gün rotili çıktı, araba hemen değişti. Tertemiz
İşte bu şeyle alakalı, yani insanın o arabaya olan şeyle alakalı.
Evet.
Evet, sev.
Tabii ki bütçe meselesi ama yeri geliyor hani üç hafta sonra dışarıya çıkmam, para harcamam diyorsun ama arabamı yapayım diyorsun işte.
Aynen. Aynen. Evet. Evet. Şu an ben bu araba için, ben şu an şu araba için bir sürü bedel ödüyorum ben.
Bu işte öyle bir iş, yapacak bir şey yok.
Mesela dört tane kredi çektim bu araba için.
<laughs> Allah yardımcın olsun, kesene bereket versin inşallah.
Onları ödüyorum ben sonra. Aa, aa, çünkü hani nasıl hani emek ve her şey güzel olunca o benim keyifli ben. Ben bu arabaya emek verdim.
Kırmızıyı özellikle mi aradın yoksa bu hani R seksen bir denk mi geldi?
Ama denk geldi ama hani yine bu renk de olsa bunu kırmızı serdi. Çok dikkat çekiyor.
Bunların beyazları da çünkü şey e,
Çok beyaz çok ravaş görmüyor. E D kasada çok kırmızı dikkat çekiyor.
beyaz, yani renk olarak beyazları da güzel çünkü hafif kirli beyaz gibi onların böyle
Evet. Evet. Çünkü bunların dediğim gibi hani L G kasa olduğu zaman yani herkes kırmızı özellikle alıyor.
ha,
R seksen bir olduğu zaman da herkes hani biliyorsunuz Honda'nın çok şey, meşhur renk olduğu için.
meşhur bir rengi. Ha. Aynen. Hani ki bazı arabalarla bağdaşla e, özdeşleşmiş renkler oluyor.
Evet.
Yani B M W'nin Estoril mavisi gibi işte.
Aynen. Mesela Imola kırmızı.
Kumala, R seksen bir işte.
Aynen. Evet.
Yani böyle Mercedes mesela, bir Mercedes mesela kırmızı hayal ettiğimizde insanların aklına mesela Mercedes dendiğinde gelen kasa, o ağırlık direkt insanın aklına bir tane S kasa siyah.
Evet.
<laughs> Yani birçok şey eşleşmiş.
Evet. Evet. Ama ben bana kalır bir sorun yok. Ufak tefek sorunumuz oldu. O da yaşı gereği. Ama hiçbir zaman yolda kalmadı.
Araba ne olacak? Elektriksel olarak nasıl?
Yani hiçbir sorun yaşamadım. Sadece bunların e, distribütör zamanı geldiği zaman distribütörün oradan şeyi bitiyor, e, bobinin şeyi bitiyor. O. O da sıfır değişti.
Yani iletim bu neyse onlar normal.
Aynen.
Ama şey benzinli e, benzinli araçların hepsinde böyle zaten.
Evet.
Yani bir bakımda buji kablolar, bir bakımda buji kablolar bobin yapacaksın hani.
Evet. Onları da ben sıfır değiştirdi.
Şey için, hem yakıt için, hem senin için, hem arabanın geleceği için önemli yani.
Evet. Evet. Çünkü hani ben e, aldığım zaman hani ne varsa hepsi değil. Çünkü hani e,
Güzel yapmışlar. Arabada cihaz olarak ne var? Cihaz var mı arabada?
var ya.
Maşallah.
Arkalarda on altı santim var.
Ön kapılarda mı?
Mid range var.
He, içeride yani bozmadı.
Aynen. Evet.
Çok güzel.
Olmadı.
Orayı da ekleriz arkadaşlar sizler için. Siz de görmüş olursunuz. Maalesef biliyorsunuz YouTube'da telif işleri yapacak bir şey yok. O yüzden müzik açamıyoruz. Hakkınızı helal edin. Ama Honda Aile İzmir grubuna ulaşırsanız, Instagram'dan takip ederseniz, Doğuş'tan da ulaşırsanız bunlar e, yaptıkları etkinliklere herkese kapıları açık. Oradan geliriz, hep birlikte izlersiniz. Canlı canlı dinlersiniz. Hepinizi davet ediyoruz. Seco artık açarsın arkadaşlara müzik, olur mu?
Evet, Hareketli bir zaman arkalara
<laughs> Eyvallah.
Varex zaten şey herhalde bu arabalarda hani böyle olmazsa olmazlardan geliyor.
Özdeşlik abi, aynen. Çünkü orijinal egzozu da duruyor bende. Ama arkası çok büyük olduğu için yere sürtüyor.
Evet.
Hani e, en küçük kasası, evet.
E tabi biraz daha aşağıda gitmeyi sevince.
Bir biraz da bunun kasası biraz daha büyük olduğu için yani en küçük sürtünce her türlü.
Yani ama arka taraf kaslı duruyor ama zaten.
Rahatsız evet.
Yani
O yüzden ben de sırf mesela Varex yaptım. Yani o zaman hani ben Varex açmıyorum, sadece o zaman ben böyle yanlış o zaman kimseye yapma şey yapmıyor.
güzel. Evet, kesinlikle en doğru.
Arabayı izlerken
Aradığımız şey abi yani. Bu bir önceki videoda konuşmuştuk.
yani hiç kimseye de hiç kimseye de rahatsız etmeye hakkımız yok.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
O yüzden yani benim hani keyfim bana hani herkes hoşuna gider, herkes keyfi, kimse hoşuna gider. Hani arabam hani sonuçta herkes beğenmek için nerede beğenmiyor araba.
Ya evet, Mert'in videoda da bahsetmiştik. Yani sen e, rahatsız olmayabilirsin, senin hoşuna gidiyor olabilir.
Evet.
Ama sabahleyin yedide işe gidecekken o marşa bastığında burba diye yani olmasın.
Evet. Aynen.
Yani kimse benim camımın önünde yapmasın, ben de yapmayayım.
Aynen. Evet.
Yani kimseyi rahatsız etme hakkımız yok. Başkasının hakkının başladığı yerde bizimki bitiyor.
Aynen.
O yüzden doğru olanları tebrik ederim, teşekkür de ederim. Yani ben
Ben teşekkür ederim böyle bir şey olsun, YouTube. Video oldu.
arabayla ilgili hedeflerim var mı? Yani şunu da yapacağım, şunu yapmak istiyorum ya da bunu yaptım, içimde kaldı.
Şu andaki hedeflerim içimde kaldı tek herkes şimdi buna bu arabaya sumak istiyor. Benim de ileride bütçem olursa tabii bu araba yani ömrüm boyu biz olduğu sürece ben bir swap yapmayı düşünüyorum. Mesela bu arabanın e, yurt dışına gelmeyen versiyonları da var buraya.
Yani
Mesela bu arabanın V T modeli de var.
bu kasada Ege'de.
Evet.
O V T I olduğunu bilmiyordum ben mesela.
Mesela E K kasaların motoru bu arabalarda var.
Hmm.
B on altı V T I yüz altmış versiyonu bu arabalarda var.
yüz altmışlık versiyonda devir devir bilmiyor ya.
Ama sadece bu E G, aynen.
Atmosferin ruhunu biliyor yani. Hakkını veriyor.
Sadece bu, bu Türkiye versiyonu yirmi beş X ve S I modeli geldi. Ama diğer versiyonları yurt dışında var.
Öyle ne yazık ki e, bazı kasalar gelmiyor. Yani hala bile öyle e, bazı araçlar orada kalıyor.
Evet.
Birazcık vergi meselesi olmuş oluyor.
Evet.
Döneminden dolayı e, vergiden oluyor. Keza bazılarının da direksiyondan ötürü gelmemiş oluyor. Çünkü şey, direksiyon mecburen sağ tarafta, hiç adamlar sol tarafında üretmediği için getiremiyor.
Evet. Evet. Bana aklıma kalan şeyler sadece arka tarafa koyacaklar. Ben normal siyah bir düşünüyorum.
Sisler e, şu an bunda bunun olanlarından ekleriz. Sisler nasıl oluyor? Bu tam tampon altında.
Parça parça oluyor.
Ee,
Ha, parça ki tabii tutamı yaptığı için o yüzden oluyor bu pahalı.
ne kadar peki şu an fiyatlar?
Üç buçuk milyar yani.
Güzel para.
Yani.
Güzel para. Yani Japon deyip demek ki parçası ucuz demiyoruz.
Evet, Japon hani herkes olan bir de bu araba e, kasa eski kasa olduğu için de pahalı, aşırı pahalı parçası oluyor.
Evet. Her güzelin bir zorluğu var, yapacak bir şey yok.
Evet var abi. Evet. Mesela bu, bu, bu kapı işleklere kadar ben düğümlere karşı aldım.
Arka taraf
Tanesi dört milyar, kapısı da dört milyar, on nokta sekiz milyar para verdim.
plastik aksam.
Evet.
Vallahi artık yani ne yazık ki ben e, bir şeye pahalı ya da ucuz diyemiyorum.
Evet. Abi,
Yani pahalı ucuz kavramını kaybettim.
yani ve elektrikli ayna var bunda.
Yani ben bunun bu üzerindeki aynalar elektrikli aynalar.
Elektrikli ayna. En doğrusu.
Yani arka tarafa koyular olduğunda nasıl oluyor? Kamberli oluyor mu? Ekstra bir kamber kiti geliyor mu?
Kamber, ilk kamber geliyor. Orada şey olduğu için ya ama ben öyle safe olan sadece yapacağım. Koyu yapacağım. Buna saygı eşitleyeceğim araba.
Ha. Aa, maşallah zaten arabanın birçok şeyini yapmışsın. Yani ufak tefek öyle artık.
Onlar da keyifli şeyler abi.
Yani o da kendi aradığın eksiklikler muhtemelen.
Evet, evet.
Valla maşallah. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Onda aileye de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Dostum sana da teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet abi.
Böyle bir video başarı vesile oldu. Zaten sana da teşekkür ederim.
Bu abi ben
Arkadaşlar bu bir sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşlar var mı söylemek istediğiniz bir şey?
herkesin emeğini yemek çok güzel oluyor abi. Yani herkes kendi aklını yaptığı zaman, emeğin harcandığı zaman, yani güzel bir şey çıkardığı zaman her, herkesten oluyor abi. Benim bana sabırdır, zamandır. Bu yüzden dediğim gibi yani herkes sabır olmasın, bir zaman en, en güzel şey oluyor abi. Yani bu işlerde, çünkü bu işler
Kesinlikle öyle. Sabır çok önemli. Evet, bu kasa ilk araç olarak belki tercih edilebilir ama bu araç öyle bir araç değil.
Evet. Tabii.
Yani ee, Honda grubu bence artık ilk araç olarak olması lazım. Kayra'nın da istediği gibi umarız. <laughs> Umarız onun da bir Honda'sı olur.
<laughs>
Buradan selamlar olsun kendisine.
Sağ olun.
Seviyoruz Kayra'yı. Kayra artık Honda ailenin ee, bir nasıl diyeyim böyle bir simgesi oldu.
Evet.
Teşekkür ediyoruz ona da buradan. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Kazasız, belasız, cezasız yolculuklar dilerim. Hepiniz hoşçakalın.